Kader Nedir? İsmail Dinçer. Okuyan Ayla Gür. Vehbiyet, kesbiyet boyutu. Vehbi ve kesbi boyut kaderi anlamak açısından çok önemlidir. Kader konusunu incelediğimizde vehbiyet ve kesbiyet cihetleri ilmi olarak ince ince araştırılmalıdır. Vehbiyet, vehbi kelimesinden gelir. Vehbi kelimesi de hu kelimesinden gelir. Vehbi, hu'ya bağlı, hu'dan gelen hu'ya ait, yani ona bağlı, ondan gelen ona ait olan onun düzeni demektir. Vehbiyet, merkez, ana kaynak, ihsan, tüm niteliklerin kaynağı, lütuflar, ruha, nura ait kaynak, kaynağında ne varsa onun açığa çıkması demektir. Vehbi boyut, Allah'tan süzülüp gelen, Allah'ı gösteren, Allah'a bağlayan demektir. Vehbiyet boyutunu ağacın açığa çıkmadan önceki tohumda olan ağacın öz boyutu olarak düşünebiliriz. Vehbiyet boyutunda özde ne varsa o açığa çıkacaktır. Tohumda ne varsa aynısıyla açığa çıkacaktır. Kesbiyet sonradan yazılan, sonradan aktarılan, çalışmakla kazanılan, sonradan elde. Sonradan elde edilen genlere olan yazılım ve aktarım, aramak, doğuştan olmayan, vehbi olmayan. Tohumdan çıkan ağacın çevre şartlarına göre oluşacak olan yeni tohuma olan yeni yazılımlar gibi anlamlara gelir. Vehbiyet, özde olan tüm boyutlardır. Kesbiyet, özde olanın zahire çıkmasıyla zahirde olan olayların öze yeni bir ilave yazılımıdır. Kader konusunun anlaşılmasında hem vehbiyet hem kesbiyet konusu dikkatlice incelenmelidir. Vehbiyet ciheti kainatın yani tüm varlığın varoluşunun önceden yazılı olduğu cihet olan ruh, nur, ama boyutudur. Bu boyutta varlık nasıl bir yazılım taşıyorsa ona göre var olur, ona göre şekillenir, ona göre belli bir zaman diliminde görünür ve bir sona ilerler. Yani ayanı sabite boyutunda ne varsa açığa çıkar. Kesbiyet ciheti çevre şartlarına göre sonradan ortaya çıkan durumlar ve bu durumların yazılıma dönüşümü ve sonra ortaya çıkışı. Örnek vermek gerekirse insanın beden olarak yaratılışı vehbiyet cihetinden gelir. İnsandaki huy, davranış, korkular, iyi ya da kötü haller aileden çocuğun D N A sistemine yazılır ve bu yazılımlar nesiller boyu devam eder gider. İşte bu da kesbiyet cihetidir. Kesbiyet sonradan edinilen demektir. Her kişi atalarından gelen hal ve davranış miraslarını taşır ve bir de kendi yaşadığı zaman dilimi içinde kendi bedenine toplumdan ve çevreden gelen her türlü gördüğü, yaşadığı, duyduğu sözler, hal ve davranışlar yazılır ve bunu bir sonraki nesile aktarır.
İşte bir kişide iki türlü levh-i mahfuz boyutu vardır. Biri kişinin beden varlığının nasıl var olacağı, nasıl şekilleneceğini gösteren yazılım boyutu, bu vehbi boyuttur. Diğeri kişinin atalarından gelen tüm karakteristik özellikleri taşıma boyutudur, bu kesbi boyuttur. Kişinin huyları, davranışları, duygu ve düşünceleri, korkuları, iyilik ya da kötülük yapma istekleri, bakış açıları bunlar hep kesbiyet cihetidir. Kişinin inançları, ibadetleri hep atalardan gelen kesbiyet cihetidir. Çocuk doğduğunda bir inanca bağlı değildir. Ama anne babası o çocuğu kendi inançlarına göre yetiştirir. Çocuk doğduğunda bir inanç yolunda doğmaz. Çocuğun inanç kaderini anne babası oluşturur. Çocuk ibadeti, ibadethaneyi, inancına bağlı olan tüm uygulamaları anne babasından öğrenir. Çocuk öfkeyi, nefreti, savaşı, iyilik ya da kötülük yapmayı, hor görmeyi hep anne babadan öğrenir, toplumdan öğrenir. Bu çocuk ve çocuk öğrendiği tüm bu duyguları genleriyle bir sonraki nesline aktarır. Bu aktarılan miras kesbiyet cihetidir. Aile ve toplumun her türlü hal ve davranışları atalardan gelen bir mirastır ve bu miras kesbiyet cihetiyle aktarılır. Onun için Kur'an'da birçok yerde güzel amellerde olmayı, güzel sözler söylemeyi tavsiye eder. Kötü sözler söylemeyin der. Çünkü tüm sözler ve davranışlar insan vücuduna yazılır ve kişinin levh-i mahfuzunda kayıt altına alınır. Bu kayıtlar gelecekte kişinin ve kişinin neslinden gelenlerin huy ve davranışlarından etken olur. Bir bebek aileden gelen tüm halleri taşır. Bebek ailede ve toplumda ne duyarsa, ne görürse, hangi hal ve davranışlara şahit olursa bunların hepsi bebeğin levh-i mahfuzuna yazılır. Ve daha sonra bu yazılanlar bir tohumdan filizin çıkması gibi açığa çıkar. Bugün genetik ilmi genlerde yazılı olan sistemi okumaya, tanımlamaya çalışıyor. Atalardan ve çevreden gelen hastalık taşıyan genlerin okunması ve tamir edilmesi hep Allah'ın genetik ilminin bir mucizesidir. İşte bir kişi toplumda ne söz söylerse söylesin, ne davranışlar sergilerse sergilesin, bunların hepsi ama kişiye, ama çevresindeki kişilere, ama varlığa satır satır yazılır. Bir insanın hal ve davranışları, inanç ve ibadet sistemi ailede, aileden bulduğu mirastır. Onun için güzel insan Hazreti Muhammed, çocuklarınızın yanında güzel konuşun, güzel davranışlar sergileyin der.
Söylenecek her söz, her davranış ileride kişinin kendi hallerinin kaderi olabilir. Çünkü söylenen her söz ve davranış kişinin genetik yapısına satır satır yazılır ve zamanla ortaya çıkabilir. Kişinin kötü ya da iyi huylu olması aileden gelen ya da toplumdan gelen eğitimle meydana gelir. Kesbiyet ciheti tüm huy ve karakterlerin geldiği yerdir. Temiz huylu olmanın kaynağı nedir? Kötü huylu haller nereden gelir? Kur'an muhteşem cevaplar veriyor. Enfal suresi otuz yedinci ayetteki muhteşem hakikat. Meali, temiz huylu olanla kötü huylu olan Allah'ın hakikatlerini anlayıp anlamadığına göre ayırt edilir. Onların bazısı bazısını kötü huyla yapar. Böylece o halde olanlar bir arada bulunur. İşte o kötü şeyler yapanlar yakıp yıkıcı haller içindedirler. İşte hüsrana uğrayanlar onlardır. Ayette bizlere muhteşem bir hakikat sunuluyor. Eğer kişi Allah'ı ve hakikatlerini bilirse o kişi asla kötü niyetli olamaz. Eğer kişi Allah'ı ve tüm varlıkta onun hakikatlerini bilmezse o kişide kötü huy halleri açığa çıkabilir. Allah'ın kainattaki işleyişini yani sünnetullah'ı anlayan kişi Allah'ın her varlıktaki merhametini anlamıştır. Ve bunu anlayan kişinin gönlü hep huzur içindedir ve çevresine de hep huzur verir. İşte o kişi temiz huyludur. Kötü huylu olan kişi kendine arif olamaz. Kişinin kötülüklere meyletmesi Allah'ı kainattaki onun hakikatlerini anlayamamasından kaynaklanır. İşte anneden babadan gelen eğitim çocuğun gelişiminde, inancında, huylarının oluşmasında en önemli etkendir. Kesbiyet dediğimiz şey sonradan edinilen tüm karakteristik özelliklerdir. Eğer bir çocuk varlığı okuma, yaratılışı anlama, duygu ve düşüncesi ile eğitilirse, iyi ahlak sahibi olursa o çocuk çevresine yararlı biri olacaktır. Kötü huylu olacak şekilde yetiştirilen çocuk çevresine zararlı biri olacaktır. Her çocuk varoluşu anlayabilecek kabiliyette yaratılmıştır. İnsan varlığı tutan ilahi gücü anlarsa, yani Allah hakikatine erişirse salih insan olacaktır. Eğer insan tüm varlığı tutan tek zat olan Allah şuuruna ulaşmışsa, kendini varlıktan ayrı tutarsa bir ego içinde kalır. İşte bu egoda kişiyi kibirli, çıkarcı, bencil bir hale sürükler. Bu hallerden de kötü huyluluklar çıkar.
Kötü huylu olan da çevresine zarar verir. Ve hep zarar vermek, dedikodu yapıp çekiştirmek, gıybet fitne içinde olmak, kötü düşünmek, yalan söylemek, insanlara kötü mahlas takmak, insanların eksiğini aramak, insanları kendi çıkarı için kullanmak, zem, haset, fesat, gurur, kibir gibi hallerde olmak, insanları inançlarına göre ayırmak, insanların inançlarını küçük görmek, yaratılmış bir varlığı kerih görmek, insanların mallarına, ırzlarına göz dikmek, makam, saltanat peşinde olup birbirinin hakkını yemek, çalmak, çırpmak, kendine ait olmayanı gasp etmek, birine kendi çıkarı için yaklaşmak, emanete ihanet etmek, kısacası her türlü zarar içinde olma halleriyle kötü huylu olurlar. Kötü huylu olanlar yaptıklarının karşılığını bulurlar. Kötü huylu olanlar asla huzurlu olamazlar. Hep panik içinde, stres içinde, isyan içindedirler. Yatağa yattıklarında huzur içinde yastıklarına başlarını koyamazlar. İşte onlar gerçek huzur üzere değildirler. Panik içinde, stresli, sıkıntılı, mutsuzdurlar. İşte hep bu olumsuz duygular o halde olan kimselerin kötü huylu olduklarından dolayı kendilerini cezalandırmalarıdır. İşte ayette bizlere sunulan muhteşem hakikat. Allah'ı ve kainattaki onun bağını ve hakikatlerini bilemeyen kişi kendini ayrı bir varlık görür ve ben egosuyla yaşar. Böyle kişilerde kötü huylar açığa çıkar. Allah'ı bilen kişi ise her an onun sevgisiyle yaşar. İşte bu sevgi o kişinin kötü huylu olmasına izin vermez. Kur'an başından sonuna kadar bizlere varoluşu ve var edeni anlamamızı öğütler. Çünkü kainatı okuyan kişi kendini ve varlığı sımsıkı tutanı muhakkak ki anlayacaktır. Bunu anlayan kişi kendini diğer varlıktan asla üstün görmeyecektir ve kibir içine düşmeyecektir ve kötü huylu olmayacaktır. İşte bunun için aileden gelen eğitim çok önemlidir. Kesbiyet cihetinden gelen aktarımlar D N A ile nesiller boyu devam eder. Vehbi boyut Allah'ın değişmez akışıdır. Varlıktaki ilim akışı vehbi boyuttur. Varlıktaki tüm sıfatların tecelli edişi vehbi boyuttur. Allah'ın varlıktaki kelam boyutu vehbi boyutudur. İnsanın ağzından çıkan sözler ise kesbi boyuttur. Allah'ın kelamında hata yoktur. Varlıktan o kelam dosdoğru akar.
Ama insanın ağzından çıkan sözlerde eksikler, doğru olmayan tespitler çoktur. Allah varlıktan ayetleriyle kelamını dosdoğru sunar. Ama insan o kelamı söze döktüğünde kelamın anlamını kendine göre değiştirir, çıkarlarına göre kullanabilir. Kelime Allah'ın kelam sıfatından gelir. Her varlık, her hücre, her kelamdır. Bir kelamdır, bir kelimedir. Allah'ın kelamı, görünen görünmeyen, tüm varlığın yapısında satır satır yazılı olan ilimden tecelli eder ve kelimeler o ilmin söze dökülmüş halidir. Maide suresi on üçüncü ayet. Onlar hakikatlerin sözlerinin anlamlarını değiştirip onu başka anlamlara döndürürler. Onlara hatırlatılan o hakikatlerin sözlerini unuturlar. Bakara suresi elli dokuzuncu ayet. Fakat onlardan zalim olan kimseler onlara söylenen hakikatlerin sözlerini başka bir anlayışa sebep olan sözlerle değiştirler, değiştirdiler. Bakara suresi yetmiş beşinci ayet. Bazıları Allah'ın kelamını dinler gibi görünür. Sonra da onun hakikatini anlamadan kendi anladıkları şekilde değiştirirler ve onlar yalnız kendi anlayışlarını bilirler. İşte kelam vehbi boyuttur. Kişinin o kelamı anlaması, yorumlaması, kendi anlayışına göre söze dökmesi kesbi boyuttur. İnsan ayetlerde belirtildiği gibi hakikatleri kendi anlayışına göre yorumlar, söze döker, anlamını değiştirebilir. Oysa kelamın anlamı bellidir, asla değişmez. Allah'ın varlıkta tecelli eden sıfatları vehbi boyuttan süzülür, gelir ve tüm sıfatlar vehbi boyutu taşır ve hiç değişmeden tecelli eder. İrade vehbi boyuttur. İrade Allah'ın sıfatıdır. Allah'ın iradesinde değişme olmaz. İnsanın istediği ise kesbi boyuttur. İrade sıfatında külli iradeyi, cüz'i iradeyi incelemiştik. İnsanın zalimlik isteği de vardır. Ama Allah'ın iradesinde zalimlik yoktur. Allah'ın vehbi boyutunda zalimlik yoktur. Ama insan zalimlik üretir. İnsanın zalimlik üretmesi aile ve toplumdan gelen olumsuz eğitimler ile ilgilidir. Vehbi ve kesbi boyut çok iyi anlaşılmalıdır. Vehbi ve kesbi boyutu çok iyi anlamak, kader hakikatini anlamaktır. İnsanda görülen gurur, kibir, zalimlik hep kesbi cihettir. Ama Allah'a ait olan fiil, sıfat, zat, tecellileri vehbi boyuttur.
İnsanın vehbi boyuta teslimiyeti hakikatlere daha yakın olmasının kapılarını açacaktır. Gururdan, kibirden, zalimlikten kurtulmayan kişi vehbi boyutta bağ kuramaz, oradaki hakikatlere erişemez. Vehbi ilim varlığın özünde olan matematik, fizik, kimya, biyoloji boyutunda bulunur. Vehbi ilim ilmi ledün boyutudur. İlimde ise hata, kayma yoktur. İlim yazılımı varlığın kendisidir, vehbi boyuttur. Vehbi ilmi varlığın özüne yazan Allah'tır. Allah, alim esmasıyla varlığı var eder ve ilim sıfatını varlığa yazar. Varoluşun yazılımından biri olan ilimle varlık oluşur, şekillenir. Örnek vermek gerekirse gözün yaratılışı ve şekillenmesi vehbi ilimledir. Gözde yazılı olan göze ait hakikatler vehbi olarak orada bulunmaktadır. Göze ait ilim gözün kendisindedir. Ama göz doktorlarının gözü incelerken edindikleri bilgilerin kitaplara yazılması kesbi bilgidir. Göze ait ilim gözdedir ama göze ait bilgiler ise kitaplarda ya da tıp fakültesindeki göz hastalıkları uzmanlarının anlattıklarında vardır. Gözdeki vehbi ilimde hata yoktur. Ama göz adına yazılan kitaplarda hatalar olabilir. Göz canlı kitaptır ve Allah'ın kitabıdır. Göz adına kişilerin yazdığı kitaplar ise kişilere aittir ve hatalar olabilir. İşte vehbi bilgi gözün özünde yazılı olan ilimdir. Kesbi bilgi ise gözü konu alan kitaplarda yazan bilgiler, dillerden akan sözcüklerdir. Vehbiyet, vahdet boyutu ile ilgilidir. Kesbiyet, kesret boyutu ile ilgilidir. Kesbiyet ciheti de çok iyi anlaşılmalıdır. Kişinin bedeninde çevre şartlarından gelen değişimler vardır ki bu insanın elinde olmayan bir şeydir. Ama insanın elinde olan beslenmesinden gelen, davranışlarından gelen, sosyal ilişkilerinden gelen, iyi bir eğitimden gelen değişimler vardır. Bu her iki cihette de kesbiyet cihetidir. Onun için kesbiyet cihetine sonradan edinilen, sonradan yazılan denilmiştir. İnsan bedenindeki D N A sonradan gelen etkenleri aynı zamanda yazarak saklar ve bir sonraki neslin kaderine aktarır. Bunlar çevresel faktörler de olabilir, hastalıklar da olabilir. Eğitimden kazanılan iyi ya da kötü duygu ve düşüncelere kapı açan bilgiler davranışlarda olabilir. D N A her şeyi kaydeder, saklar ve aktarır. Onun için atalarımız çok güzel söylemişler. Dikkat et, yaptığın, söylediğin her şey gelecekte çocuğunun kaderi olabilir. Dede koruk yemiş, torununun dişi kamaşmış. Ne yaparsan onu bulursun. Ne ekersen onu biçersin. Ne söylersen torunun da onu söyler.
Anne baba hangi yolda yürürse çocuk da o yolda yürür. Anne babanın öfkesi çocuğuna geçer. Dede saz çalmış, torun söylemiş. Atalar ayak izi bırakır, çocukları o izleri takip eder. Anne gülerse çocuk güler, anne ağlarsa çocuk ağlar. Atalarımız, aileler çocukların yaşamlarını şekillendirirler mesajını vermişlerdir. İşte kesbi cihet, çocuk doğduktan sonra edindiği duygu, düşünce ve davranışlar boyutudur. Her çocuk annesinden tertemiz doğar. Çocuğun duygu ve düşüncelerinin şekillenmesinde aile en önemli etkendir. Çocuğun beynine ekilen her bilgi çocuğun duygu, düşünceleri ve davranışlarına yansır. Çocuğa öğretilen bilgi vardır, çocuğu varlıktaki ilme yönlendirir. Çocuğa öğretilen bilgi vardır, çocuğu ayrımcılığa, kibre, zulüm etmeye yönlendirir. Eğer çocuğa aktarılan bilgiler bölücülüğe, ayrımcılığa, ikiliğe götürüyorsa, kendi inancını yüce görmeye, başkalarının inancına hor bakmaya yönlendiriyorsa, eksik aramaya, dedikoduya, hasetliğe, fesatlığa yönlendiriyorsa, egoya, kibre düşürüyorsa o çocuk zalimleşir. O çocuk tevhid şuurundan uzaklaşır. Çocuk büyüdükten sonra aklına sokulan algılar sonucu fasıklık içine düşerse, yani bölücülük içinde olursa insanları şu dinden bu dinden diyerek inançlarına, ibadetlerine göre ayırır. İnsanları renklerine, milletlerine, cinsiyetlerine göre ayırır. İnsanları bu bizden, bu bizden değil diye ayırır. İnsanları Alevi, Sünni, Bektaşi, Nakşi, Kadiri, Nurcu diye ayırır. İnsanları Müslüman, Hristiyan, Musevi diye ayırır. Kimini hor görür, kimini yüceltir. Zengin fakir ayrımı yapar. Her bölücükte, hep bölücülükte kalır, hep ayrımcılık yapar. Hep varlığın eşya boyutuna göre hareket eder ve gitgide zalimleşir. Oysa çocuk doğduğunda bu bakış açıları onda yoktu. Allah çocuğu zalimleşsin diye var etmedi. Ama aileler çocukları böyle yetiştirdiler. İşte bu kesbiyet cihetidir. Bedenin hücre hücre, doku doku, organ organ şekillenmesi, yani bir özden yaratılması vehbi boyutudur. Çocuk doğduktan sonra ailenin eğitimiyle yetiştirilmesi kesbi boyutudur. Yani bedenin varoluşu vehbi, kişinin edindiği bilgilere göre yaşamındaki hal ve davranışları kesbi boyutudur.
Vücuttaki her organ levh-i mahfuzda ne yazılı ise ona göre şekillenecektir. Ama beden doğduktan sonra yaşadığı çevreye göre sonradan edindiği her şeyi ayrıca D N A'ya kaydedecektir. Beden çevre şartlarından gelen etkileri, beslenmeden gelen etkileri, öğretimden gelen etkileri, öfkeleri, hiddetleri, gururları, kibirleri hepsini D N A'ya kaydedecektir. Kişinin duyduğu her söz, yaptığı her davranış, gördüğü her eylem, korkuları, sevinçleri hep D N A'sına kaydedilecektir. İşte bu sonradan edinilenler kesbi boyuttur. D N A'ya sonradan edinilenlerin yazılımı bir sonraki nesle aktarılır. Bu aktarım da artık vehbi boyut olmuştur. Çocuk doğduğunda atalarından gelen tüm duygu, düşünce, hal ve davranışları bir tohum misali bedeninde kayıt altında bulunur. Çocuk doğduğunda aile tarafından bu tohumlar sulanırsa çocukta atalardan gelen duygu ve düşünceler, hal ve hareketler yavaş yavaş ortaya çıkar. Mesela çocuğun D N A yazılımında atalardan gelen öfke, kavga, sinirlenmek gibi duygular vardır. Ya da sevgi, şefkat, yardımseverlik, iyilik yapmak gibi duyguları vardır. Ama bu duygular bir tohum misali durur. Ne zaman ki çocuğun anne babası çocuğun yanında kavga ettiler, sinirli davrandılar, birbirlerine saldırdılar. İşte bu olanlar sonucu çocuğun kendinde olan zararlı duygular sulandı, o duyguların yeşermesine sebep oldu. Ya da anne baba birbirlerine iyi davrandılar, ilmi konuştular, hayvanları sevdiler, çiçekleri suladılar, birbirlerine yardım ettiler. Bu olanlar da olumlu duyguların çocukta yeşermesine sebep oldu. Anne baba evde dedikodu yapıyorsa ya da eve gelenler ile başkaları hakkında dedikodu yapıp birilerini çekiştiriyorsa bunu dinleyen çocuk da öyle yetişecektir. Çocuk anne babadan ne gördüyse ne duyduysa ona göre yaşamı şekillenecektir. Şöyle ibret verici güzel bir hikaye vardır. Bir evde yaşayan anne baba ve bir çocuk ve çocuğun yaşlı bir dedesi vardır. Yaşlı dede hayli halsizleşmiştir. Elleri titriyordur, gözleri zor görüyordur. Aile hep birlikte aynı sofrada yemek yerken yaşlı dede yemeği üstüne başına yerlere döküyordur. Baba odunculukla geçiniyordur. Çocuğunu da dağa götürüyor, ona da odunculuk öğretiyordur. Bir gün baba dağda odundan tahta kaşık, tahta tabak yapmaya çalışırken oğlu bunu görür ve sorar. Baba sen ne yapıyorsun öyle? Baba der ki, oğlum deden yaşlandı. Yemek yerken üstüne sofraya döküyor. Ona ayrı bir sofra kuracağım. Deden için tahta kaşık, tahta tabak yapıyorum.
Yine sofra kurulur fakat dede ayrı bir sofrada oturur. Çocuk buna çok üzülür. İçin için ağlar. Çünkü dedenin sevgisi anne babaya göre daha saf, daha temizdir. Çocuğun üzerinde bu sevgi kendini hissettirmiştir. Yine bir gün baba oğul dağa odun toplamaya giderler. Ufak çocuk elindeki küçük bir bıçakla bir odun parçasını oymaya başlar. Baba sorar, oğlum sen ne yapıyorsun öyle? Çocuk babasına der ki, baba sen de bir gün dedem gibi yaşlanacaksın ya, yemeği orana burana dökeceksin ya, sonra sen de ayrı bir sofrada yemek yiyeceksin ya, işte ben bundan dolayı sana tahta kaşık, tahta tabak yapıyorum. Bunu duyan baba beyninden vurulmuşa döner. Baba ne kadar büyük bir hata yaptığını, çocuğuna nasıl kötü bir örnek olduğunu anlar. Ve akşam yemeğinde yaşlı babasının elinden öperek babasını aynı sofraya oturtur. Torun dedesini aynı sofrada görünce mutluluktan uçar. Dedesi yemeği üstüne dökme bile, üstüne dökse bile anne baba yaşanılan ibret sonrası hiçbir şey demezler ve asla dedeyi utandıracak bakış ve davranışta bulunmazlar. İşte her çocuk anne babadan gördüklerine, duyduklarına göre yetişir. Onun için Hazreti Muhammed, anne baba ne ise çocuk öyle yetişir. Çocuklarınızı iyi yetiştirin. Çocuklarınızın yanında davranışlarınıza dikkat edin. Çocuklarınızın yanında güzel sözler söyleyin. Çocuklarınızın yanında ilmi konuşun, asılsız şeyler, yalanlar konuşmayın. Çocuk kimin köşesinde, çocuk kimin döşeğinde ise anne babası odur demiştir. Yani her çocuk anne babaya göre yetişir. Müslüman bir ülkede doğan bir çocuk, Hristiyan bir ülkede doğan Hristiyan bir anne babaya evlatlık verirse, o çocuk o ailenin inanç ve ibadetlerine göre yetişir. Veya Hristiyan bir ülkede doğan bir çocuk, Müslüman bir ülkede olan Müslüman bir anne babaya evlatlık verirse, o çocuk o ailenin inanç ve ibadetlerine göre yetişir. İşte çocuğun yetişmesinde etken olan anne babadır. Bu kesbi boyuttur. Ama çocuğun dünyaya gelişinde etken olan Allah'tır. Bu vehbi boyuttur. Çocuğun anne ve babadan tarafından eğitilmesiyle çocuk zalim olursa bunu Allah'ın kaderi demek, buna Allah'ın kaderi demek, kaderi anlamamaktır ve Allah'a iftira atmaktır. Çocuğun zalim olmasındaki etkenler anne, baba, toplum ve arkadaşlarıdır. Allah hiçbir çocuğu etrafına zalimlik yapsın diye yaratmamıştır.